Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Kurban kesenlerin Allah kabul etsin inşallah. Kesmeyenlere de Allah nasip etsin inşallah. Biz kestik, dağıttık. Birkaç arkadaş babamın bahçesini daha çok çekmemi istemişti. Onlar için tekrardan daha uzun çekmek istedim. Şu şekilde. Üzümler yavaş yavaş olmaya başladı. Çiçekler var. Burada erikler var. Burada sarı erikler var. Ben geçmeye çalışıyorum. Burada domatesler var. Yavaş yavaş kızarmaya başlamışlar. Bakayım. Evet. Bu şekilde. Şöyle ilerleyelim. Burada cevizler var. Şöyle. Biberler olmaya başlamış. Şu şekilde. Aa, dolmalık biberler de olmuşlar. Onları da yakından çekeyim. Dolmalık biberler de olmaya başlamış. Şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi yemyeşil her yer. Biz haftada bir gelmeye çalışıyoruz. Elmalar yavaş yavaş olmaya başlamışlar. Burada da biberler var. Bunlar da tatlı sivri biberler. Şu şekilde.
Şurada barbunyalar var. Şöyle. Barbunyalar da olmuşlar bayağı. Fasulyeler. Yeni yeni çiçek açmışlar. Bunlar daha olmamışlar. Bunlar yeni yeni olmaya başlamış. Bamyalar olmaya başladı yavaş yavaş. Şöyle çekeyim. Bamyalar. Burada domates var. Yalnız buradaki domatesler daha olmamışlar, kızarmamışlar. Mısırlar var, pırasalar var. Kabaklar var. Burada da siyah üzümler var. Daha yeşiller. Şöyle çekeyim. Bunun sarması da çok güzel oluyor. Şöyle çekeyim tekrar. Salatalıklar var burada. Şöyle. Yeni yeni dökmeye başlamış. Burada yine biberler var. Şu şekilde. Şurada acı biberler var.
Bir videonun da tekrar sonuna geldik. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.